Evet. <clears throat> Tiryakileri uyaralım. Mehdiniz de tiryaki idi. Evet, şu anda içemiyorum. İçemiyorum, evet. <clears throat> Bu Amerika ve Amerika'nın Köpekleri Partisi AKP, CHP'yi seçtiniz diye ben de sizi yönlendirmiştim. CHP yine daha CHP falan demiştim ya. İntikam aldılar arkadaşlar. Alıyorlar, hala alıyorlar. Ambulans sesleri duyuyorum. Muhtemelen tiryakiler zor duruma düşüyor benim düştüğüm gibi. Nedenini anlatayım. Peynir pahalandı biliyorsunuz ya. Üzüm peynir falan böyle şey. Onlar arkadaşlar sigaranın panzehiri gibiler. Onları yiyemedik. Ben mesela 3 ay yiyemedim. Sonra kendimi hastanede buldum. İşte böyle bu ambulans seslerinin artması da ondan sonra tiryakiler patır patır gidiyor. Yani tavsiyem, tiryakiye tavsiyem, hastanelik olmak istemiyorsa ara versin. Peynir yiyemediği sürece tehlikeli. Ya yoğurtla destek olmaya çalışsın. Gel ben de yapıyordum gerçi ama o da yetmedi, yeterli olmadı. Peynirin yerini tutmuyor be. Peynir başka. Peynir ilacı, sigaranın ilacı. Panzehiri gibi. O olmadı mı tehlikelisin arkadaşım. Her an bir ambulans gelebilir. Seni götürebilir demektir. Uyarayım. Tiryakiler tetikte olsun. Yani uyanık olsun. Hatta bu ara içmesin. Ben şu an tırstım, ben de içmiyorum ya. Sonda monda biliyorsun hani yoğun bakım falan filan bir sürü sıkıntı çekmek istemiyorum ya. <laughs> Çok kötü bir 4-5 gün geçti öyle kabus gibi. Ya. Ne diyeyim, ben de tiryakiyim biliyorum ama yani tiryakiye tuzak gibi bir hava var yani. Anti AKP'ler genelde tiryaki oluyor ya. O yüzden sigara içenler ölsün gibi bir mantık var galiba. Ya da zor duruma düşsün diye uğraşıyorlar. Kendileri içmiyor tabii. Kendileri Müslüman kanı içiyor. Tabii. Münafıklar ya çoğu. Evet, Erdoğan münafık, evet. Mehdi falan değil, benim Mehdi. <laughs> Erdoğan münafık, münafık. Müslüman kanı içen biri. Şeytan. Şeytanın adamı. Şeytanın Mehdi'si o. Gerçek Muhammed Mehdi benim. Evet.
Gerçek bu. Muhammed'in anlattığı Mehdi, Bethlehem'de görünür dediği Mehdi benim. Erdoğan benimle ilgisi yok. Erdoğan bir hırsız. Baş hırsız. Ne diyebilirsin? Sigara mı çaldı? Gerçek Mehdi'nin sigarasını çalmış biri. Ben içemiyorum onun yüzünden şu anda. Evet. Resmen içemiyorum, evet. Peynir yiyemiyorsan tehlikelisin tiryaki. Anladın mı? Ben sana ipucunu vereyim. Tehlikelisin, uyanık ol. Hatta mümkünse içmemeye çalış bu ara. Bir şey, ben şeyle atlattım. Sevdiğim başka bir şey varsa onlara yoğunlaş. Mesela o şeftali. Kriz geldiğinde bir şeftali ye. Bir daha geldiğinde bir daha ye. <laughs> Böyle atlatmaya çalış arkadaşım. Zor biliyorum. Ben de tiryakiyim biliyorum. 8 gün oldu. 8 mi 9 mu kaçtı? 8 galiba. 8 gündür sigara içemiyorum ya. Kabus gibi. Ne yapacağım bilmiyorum. Allah ne diyeyim ya. Çok feci oldum yani. Ya ben AKP'nin bu kadar alçalacağını tahmin etmiyordum ya. Yani o seçimi kaybettiler diye şimdi kıtlığı yapan onlar. Açlık oyununu onlar yapıyor. Amerika AKP. Amerikan Kapitalist Partisi işte. AKP. Aldatma Kandırma Partisi ne diyorsun? İşte onlar mahvediyor. Yani CHP seçmenin bedelini ödüyoruz yani. Ödüyorsunuz. Ben oy kullanmadım da. Yani gerek yok dedim bir kişiden ne olur dedim ya. Tam sizi yönlendirdim ama ben yani kullanamadım işte. Psikolojim bozuldu. Seçiyoruz ne oluyor falan diyordum işte. Ha, yine öyle oldu. Öyle olmadı yok. Tamam bu sefer aldılar da. Ama bu sefer de Tayyip intikam aldı. Hastaneye gitti Mehdi'ne. <laughs> Ben de seni cehenneme tıktırmazsam Erdoğan. Görüşeceğiz seninle. Milyonlara firavunluk ettin. Türk halkını sürtük dedin. Müslümanlara sürtük dedin. Bedelini ödeyeceksin. Milyonlar senden davacı olacak. Hesap gününde çok acıklı bir son seni bekliyor canım ya. Gerçek Mehdi benim, sen değilsin bu arada. <laughs> Tamam mı? Türk halkından özür dile. Mehdi'nden de. Mehdi Corleone da diyebilirsin. Öp bakayım. <laughs> İtalyan asıllı Mehdi benim, evet. Öp bakayım. Ha.
Cehenneme yollatacağım seni, söyleyeyim. Sigaramı çaldın. Hakkımı helal etmiyorum. <laughs> Ateşte edeceğim. Çayır çayır yakacağım seni Erdoğan. <laughs> Gerçek Mehdi benim ya. Hı. Sen olsa domuzun anlattığısın. <laughs> Bunu öğreneceksin bir gün de. Hesap gününde herhalde. Hı. Evet. Ben bir şey demesem de yerim belli. Ateş. Firavunluğu seçmişsin arkadaşım. Firavun gibisin. Görmüyor musun? Saraylar falan filan. Milleti süründürmeler. Yalan, cimrilik, oh, emanete ihanet, münafıklık. Vay Erdoğan. Vay anne. Erbakan abini dinleyeceksin. O seni görmüştü. Hı. Deccal Amerika, evet. Hı. Evet. Ne diyorduk başka? Evet. 8 gündür içemiyorum ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kabus gibi. Oh. Oh, bilmiyorum ne yapacağım. Zaten bu videoda tiryakileri uyarıyorduk, evet. Evet, tehlikelisiniz, ambulanslar her an kapınıza gelebilir. Eğer mecbur kalırsanız çağırırsınız yani. Peynir eksikliği yapıyor bunu. Tamam mı? Alamıyoruz ya çoğumuz. Pahalanmış ya. Pahalanmıştı ya. Şimdi ne oldu tam bilmiyorum da. Biraz ucuzladı galiba ama. Bilmiyorum. Ya olabildiğince peynir yiyecek sigara için. Olmazsa olmaz. Her kahvaltıda yiyecek. Uyarayım da. Yemiyorsan bu sigaradan da uzak dur. Tehlikelisin demektir. Tamam mı? Tamam, bu kadar başka. Ne diyeyim? Erdoğan benimle ilgisi yok. Erdoğan Deccal. Süfyan daha doğrusu. Deccal'in ajanı. Memuru. O sayesinde Çanakkale geçildi, evet. Onun sayesinde Türkiye istila edildi. Şu an Erzincan'dan 300 milyar dolar altın bortolyum tokatlıyorlar. Avustralyalılar, İngilizler yani. <clears throat> Türkiye'yi sömürge eden adam, bitiren adam. O Erdoğan dediğin. Cüce deve hikayesindeki deve o. Cüce de Barzani. Türk Kürt. Yecüc Mecüc. Anladın mı? Ben de İsa sanılan Mehdi. Heh. Yeterince net oldu mu? Do I make myself clear? Hı? <laughs> Yeterince temiz mi? Net mi? Mehdi'ni tanıyabildin mi? Gerçek Mehdi'yi. Hı.
Evet. Bence uyarırım. Uyarıcıyım. Çoğumuz deli sanıyor zaten. O da onun takdiri. Korumaya çalışıyor herhalde Rabbimiz. Onun takdiri, saygı duyuyoruz. Rabbimiz ne eylerse güzel eyler. Tam tanıyamıyorsan kendini zorlama. Tanıyan takılsın, tanımayana güle güle. Ne diyeyim ya? Başka ne diyeyim? İkinci Nuh gibi biriyim yani. Evet. Kur'an'dan şüphe etme. Muhammed'in ispatıyım çünkü aynı zamanda ben Mehdi. Muhammed'in ispatı diyorum, evet. Haçlı, Yahudi, Haçlı olsun, Yahudi olsun, Müslüman olsun, hepsine kapımız açık. Kur'an'ı kabul eden, bak yeri şurası, başımın üstü. Tamam mı? Başımın tacıdır. Kur'an'ı kabul eden yeri burası. Tamam mı? Yani Haçlı, Yahudi, inaman ediyorum. Müslüman fark etmez. Bütün inananlar ve kapımız açık. Çünkü genel global bir kurtarıcıyım. Son şansınızım. Tamam mı? Yahudiler, Hristiyanlar, papazlar, hahamlar, son şansınızım. Kıyamet geliyor. Bugün değil ama gelecek. Onu söyleyeyim yani. Yaklaşıyor. Onun işaretiyim zaten ben. Bizzat işaretiyim. 3 periyot kaldı. Tamam mı? Artık daha ne yapayım? Ben uyardım, uyarıyorum. Sigara içemeyişim biraz beyinsel fonksiyonları kötü etkiliyor. Çünkü sigara beyne çok yardımcı bir şey. İçemeyince beyin çıldırıyor. <laughs> O yüzden performansım düşüyor. Sorry. Nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Hayır, pahalandı, evdekileri de aldıramıyorum ya. 30 lira bir sigara ne demek ya? 1,5 liraydı o ya. 1.750 mi neydi? Ha Erdoğan. Cehennemi hak ediyorsun. İnan bana hak ediyorsun. Evet. Yandaşına verdi tekeli. Yandaş da bize bağdaş kurduruyor. Hı hı. Ne yapacağım ben diye. Hı. Türkiye satılmış arkadaşlar. Erdoğan ben değil. Türkiye'yi satan kişi o. Satan Mehdi. Satan. Satan. İngilizce'de ne demek bak bakayım. <laughs> Satan Mehdi. Satan. Erdoğan diyor. Deccal yani. Gerçek Deccal Erdoğan. Papaz o kafir sizi yanıltıyor. Kahin. Haçlı kahini. Nostradamus. Bana Deccal diyor. Asıl Deccal Erdoğan. Anlattım ya.
Yazık olur Türk. Sana yazık olur. Kürt sana da. Gerçek Muhammed'in anlattığı Mehdi benim ben. Uyanık ol. Oyuna gelme. Haçlının oyununa gelme ya da Yahudinin. Tamam mı? Gerçek Mehdi gerçekten benim. <laughs> Tamam mı? Laf aramızda. Bir şey duymuyor değil mi? Çaktırma. <laughs> Gerçek Mehdi gerçekten de benim. Evet. Sıcaklar 3 kat artacak falan diyorlar, eyvah. Bir daha mı düşeceğiz hastaneye? Hani. Bilmiyorum. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Ha şey, belki unuturum ya. Ben emeği geçen arkadaşları isimlerini söyleyeyim. Şimdi bir dakika. Halise var. Halis Muris bir bayan. Hoş bir bayan. Dilan var. Dilara var. Evet, hatırlayabildiğim kadarıyla. Dilan, Dilara. Gülay mıydı? Bir daha vardı. Gülay. Tülay mıydı yoksa? Yok, karıştırdım. Of. Kafa kalmadı ki. Şimdi başka. Heyecandan unuttum ya. Süre doluyor ya, panik yaptım. Ayaksi.
Evet.
Ha.
Sırtım yapıştı.
Tamam.
Yoğurt oynayacağım. Tabii.
Olur. Olur.
Evet.
Tamam, gelirim biraz. Tülay. Hasan var. Hasan. İyi çocuk. Başka bir daha vardı ya, kim ya? Of, kafam durdu. Sigara kafayı götürüyor. Hatırlayabildiğim kadar. Öf, öf, kafa durdu. Sigara yok ya. Hala yok. 8 gün oldu ya. Yeter ya. Kabus gibi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.